Hepinize merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Sefa Şanlı. Bugün sizlerin karşısında yeniden Township'tayız arkadaşlar. Arkadaşlar elli beşinci seviyeye geçmeye çok az kaldı. Şimdi sizlerle beraber arkadaşlar şurada göstereceğim, ee, şeyi yapacağız arkadaşlar. Dur, neredeydi? Bir heykel var arkadaşlar. Ben onun birincisini dört, dört yüz bin sikeye aldım arkadaşlar. Şimdi, e, bir tane daha alacağız sizlerle beraber. Bakalım bize ne tür şeyler verecek. Bunları göreceğiz arkadaşlar. Neyse, o kendi gösteri bulamadım da. Şimdi arkadaşlar dekorasyona girelim ve direkt elli beşinci seviyemize adım atalım. Şimdi buradan yıldız var. Şuradan bunu alıyorum arkadaşlar dört yüz bin sikeye. Zaten bir tane almıştım gördüğünüz gibi. Şöyle bunu buraya ekliyorum arkadaşlar ve gördüğünüz gibi başarıyı aşmış bulunuyoruz arkadaşlar. Yeni profil resmimiz de açıldı. Ee, direkt buraya girelim. Bize buradan beş bin artı on altı sike kazandırıyor ve yeni levelimize de geçmiş olduk arkadaşlar. elli beşinci seviyeye geldik. Burada bize fırında üretilen deniz mahsullü pizza geldi. Spor ayakkabı geldi. Müzik konser salonu geldi ve tabii ki ilk futbolcu geldi arkadaşlar. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yani şehri güzelleştirmeye devam ediyoruz. Elimizden geldikçe her şeyi yapıyoruz. Burada biriken kırk dört tane mektubumuz var. Bunları hepsini yardım etmiştik arkadaşlar. Ve artıya artı olarak da elli yıldızımız var. Yani elli yosunumuz daha var arkadaşlar. Şimdi şans evine sizlerle girelim arkadaşlar. Bakalım bizlere ne verecek hep beraber sizlerle. Ya da ilk baş yardım edeyim. Bakayım kimlerin neye yardıma ihtiyacı var. Yardım edelim biraz arkadaşlar ve bakalım. Size çok göstereceğim şeyler var. Şimdi hepsini sizlere göstereceğim. Evet. Şöyle ses Şöyle sesleri de açayım. Kusura bakmayın ses gelmediyse arkadaşlar. Evet. Yardıma ihtiyacı olan kişilere yardımlarımızı edelim arkadaşlar. Bakalım nasıl, ne kadar yardım edeceğiz. Hep beraber sizlerle görelim.
Bu arkadaşa yardım edebiliyorum. Şuradan altı ürün yardımımızı ettik. Bursa'ya bakıyoruz. Yani ben yardım etmeyi seviyorum arkadaşlar. Hani yardım etmek ne bileyim çok güzel bir şey ya. Yani bu oyun zaten güzel. E, artı bir de insanlara yardım etmek daha güzel oluyor diyebilirim. Buradan beş de buna yardım edelim. altı kere beş on bir eder. Buradan on bir yardımımızı ettik. Ürün. A N H S'ye girelim. A N H S'nin neye ihtiyacı varmış? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Kameram hala kötü. Lütfen kusura bakmayın. Yani, e, yakında, çok yakında düzelte-, düzeltilecek. Telefonu değişeceğim. Sizlere söylemiştim. E, bu şekilde artık idare etmeye çalışıyorum. Lütfen maruz gelin görün. on birde şöyle üç daha on dört ürün yardım ettik. Şöyle Hilal Kitty'ye bakıyoruz. Hilal Kitty'nin neye ihtiyacı varmış? Hemen bir göz atalım. Yardım edemiyorum. Doru Kitty'ye bakalım. on dört ürün şu anda yardım ettik. Rekorumu biliyorsunuz kırk dokuz üründü. O rekoru geçebileceğime şu anda emin değilim. Çünkü bayağı bir güzeldi o. Ee, on dört, iki de buradan on altı ürün yardımımızı ettik. Şuradan Kardelen'e girelim. kırk dokuz yardımlaşma yapmıştık arkadaşlar bildiğiniz üzere. Ee, ama kırk dokuzu geçmek o kadar da kolay değil maalesef ki. Elimizden geleni yapıyoruz. on altı böyle on sekiz ürün, böyle tam tamına yirmi ürün yardımımızı edelim. Duru'nun Kardelen'e bakmıştık. Şu an yirmi ürün yardım ettim. Şöyle yirmi dört ürün yardım edelim arkadaşlar. Whimsy'ye girelim. Whimsy'nin neye ihtiyacı varmış? Şu anda iyi gidiyoruz. Tam yirmi dört ürün yardım ettik. iki de buradan tam tamına yirmi altı ürün etti. Şöyle şehrinde beğenelim. Yeni Mardin'e bakalım. yirmi dört üründeyiz. Şu anda kırk dokuza adım adım ilerlemeye devam ediyoruz. Yeni Mardin'i geç abi. Burada aa bitmiş be. Ecrin'e bakalım. Ecrin'in yardım edebiliyorsak mutlu oluruz. yirmi dört maalesef yardım edemiyorum. Son olarak Township'e bakalım arkadaşlar. Township'e de yardım edebiliyor muyum? Bakıyorum. Hayır, edemiyorum. Evet, şu anlık yirmi dört ürün yardım ettik. elli beşinci seviyemize de adımımızı attık arkadaşlar. Yavaş yavaş ilerlemeye devam ediyoruz. Bakalım. Bir şeyler yapacağız.
Bakalım ya, yani idare edeceğiz arkadaşlar, artık yapacak hiçbir şey yok. Şimdi kutuları yavaşça sizlerle açmaya başlayalım. İlk olarak buradan başlıyorum. dört tane bana gördüğünüz gibi şey verdi. Şimdi burada teşekkür etmiştim. Şöyle bunu buraya yazayım. Şöyle hoş buldum olarak buraya yazalım. Şimdi ikinci defa gidiyoruz. Arkadaşlar ikincisini açtığım zaman tahmin edin. Yorumlara yazabilirsiniz isterseniz eğer. Ne çıkacağını tahmin edin. Bilirseniz istediğiniz bir şeyi yapacağım arkadaşlar. Söz veriyorum. İkinciyi açıyorum. üç, iki, bir. Açtım. Oo, hayvan, hayvan verdi bize. Çok güzel oldu bu. Şimdi üçüncüye geçiyorum arkadaşlar. Üçüncüyü tahmin edin. Tahmin süreniz beş saniye. Tahmin süresi bitti. üç, iki, bir. Açıyorum. Açtım. Üçüncü de bize böyle bir şey verdi. İsmini yani ezberleyemiyorum arkadaşlar. Şimdi dördüncüye geçiyorum. Tahmininiz beş saniye. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Açıyorum. üç, iki, bir. Dördüncüyü şöyle açtım arkadaşlar. üç yeşil para verdi. Beşinci, beşinciye dur bir dakika, gruptan bir şey gelmiş. Koptu, bir sorun yoktu arkadaşlar. Ne verdi ki? Evet. Beşinciyi açıyorum arkadaşlar. Tahmin süreniz beş saniye. beş, dört, üç, iki, bir. Bitti arkadaşlar. üç, iki, bir. Açtım. dört bin yüz yirmi iki lira da buradan bize para verdi arkadaşlar. Şimdi sıra altıncıda. Tahmini süreniz beş saniye. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Açıyorum. üç, iki, bir. Altıncıyı şöyle açalım. Bize yine yeniden hayvan verdi arkadaşlar.
Buradan da bize şöyle dört hayvan daha vermiş oldu. Arkadaşlar yedincisini açıyorum. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bitti arkadaşlar. üç, iki, bir. Açtım. Buradan iki tane bize elbise verdi. Gördüğünüz gibi. Yarışlarda nasılsın diye sormuş da ben yani iyiyim. En fazla fazla beş görev. Şöyle yazayım. Evet. Sekizinciyi açıyorum arkadaşlar. beş saniyeniz var. beş, dört, üç, iki, bir. Süre bitti. Açıyorum. dört bin yüz doksan T L buradan para verdi arkadaşlar. Şimdi sıra dokuzuncuda beş saniyeniz var. beş, dört, üç, iki, bir. Süre bitti. Açıyorum. Açtım. Buradan iki yeşil paramızı daha kazandık arkadaşlar. Şimdi yeniden birinciyi açıyorum arkadaşlar. Bize buradan altı şey verdi. Oo. İşte şimdi bak sen beni sen beni bitirdin. Aa yok. Yapamam. Vallahi yapamam abi, yani yalan yok. on beş görev yapamam, yalan söyleyemem arkadaşlar, ben on beş görev yapamam yani. Neyse, moral bozmaya gerek yok. Ya bir git kardeşim. Şöyle tümünü topla diyorum. Birincisini açmıştık. Şimdi sıra ikincisinde. Açtım arkadaşlar.
Buradan bize üç tane sandalye verdi. Ne edeceğim ben sandalyeyi ya? Üçüncü sıradakini açıyorum. Bir tane gümüş para ver, gümüş verdi. Dördüncüsünü açıyorum. Oha, şaka yapıyorsun. Ben var ya bu yarışmayı bu sefer affetmem. üç tane dondurma verdi. Tekrar bakıyorum. dört tane şeftali verdi. Tekrar giriyorum. üç bin dört yüz on beş lira para verdi. Tekrar giriyorum. üç tane sos verdi ve son olarak tekrar giriyorum. Pardon, son olarak değil. Son hakkımız var. Onu da ortaya basarak kullanmak istiyorum. Bize bu böyle bir eşya verdi. Bu arada şey gelmiş. Şunlara direkt bir yardım isteyebilirim ya. Yardım iste. Yardım iste. Yardım iste. Şuna kupon harcayalım. Diğerlerini de bir şekilde idare edelim. Başka gruba katılalım. Bunlar on beş görev istiyor ya. Bu çok zor bir grup. Gerçekten. Ee, şöyle bir Karabasan grubu var. Katılmam için dokuz dakika elli bir saniye var. Neyse, ben yeni bir gruba katılırım. O hiçbir sıkıntı değil arkadaşlar. Arkadaşlar bir milyon dört yüz kırk dört nokta dokuz yüz elli yedi T L'miz var. yüz kırk dört yeşil paramız var. Biliyorsunuz ki videoda anlattığım gibi iki tane etkinlik vardı. Birincisi, e, uçak etkinliği. Uçak, tren, e, göndererek puan kazanıyordunuz ve o şekilde yükseliyordunuz. O etkinlikte arkadaşlar birinci oldum ve elli yeşil para kazandım arkadaşlar. İkinci etkinliğimizde zaten biliyorsunuz ki kamyonet yol, yani yol yaparak geçiyorduk, puan topluyorduk. O yarışmada da yetmiş, yetmiş sekiz ya da yetmiş yedi bin puanla birinci oldum. Dün de zaten yeniden, e, dünya sıralama, dünya en iyi sıralamasına girmiştim arkadaşlar. <clears throat> yüz yetmiş üçüncü sıraya girişimi yapmıştım. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde ilerletiyoruz. Umarım video ben video beğenseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı ve bizi takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.